Ceplendi.
Patlamadı.
Elif ayağına patlasana.
Mahallenin abileriyiz diye.
Mahallenin abileri. Biz abi.
Gerizekalı ters koyuyor.
Sen versene bana, versene. Ama ayakkabın yanar. Oy elini yapma manyak.
Kanka korkuyorum ben ha. Kanka müdürün al. Lan müdür aslan.
3-0.
Bir daha deneyim. Bitmedi, içinde duruyor patlamadı içinde. Tabanca patlayacak mı bakalım.
Ses açmış arkadan ha.
Terörist.
Ezan okunuyor kardeşim. Ezana saygı.
Aa, aa, lan. Sakallı. Oha.
Hangi hoca?
Aptal ödüm koptu.
Kim o?
Bir de duman çıkıyor.
Bu kokuyor ha.
Kokar da bekle tabancayı düzeltecek ama.
Oğlum bu ne? Kanka bana doğru yapma.
Hayır.
Oğlum tabanca bozmuyor.
E işte bozulmuş duruyor, onun içine yapak. Aç şunu.
E bitmedi mi?
Tamam. Bekle, asıl baskın zamanı ben geleceğim. Bir tane daha tabanca var, onunla şey yapacağız. Bekle. Şimdi silah ustası olduk ama.
Her boku yapıyorsun ha.
Aşağı buna gerek yok.
Fazla değil. Nasıl tetiği çekeceksin?
Ananı sikeyim, doğru.
<laughs> Vallahi bunu geri tak.
Ama nereye takacağım?
Nereden çıktı?
Ya şuradan herhalde. Barut kokuyor.
Kimin burnu var? Kimsenin burnu yok. Bizim çocukları aldım ya.
Ben bunu yapacağım sınıfta.
Ha. Sonra geri gel.
Geleceğim ama tabancamı saklayayım, yakalamayın.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İki tane ayrı parfüm alırsan öyle beş.
Mahallenin abileri. Baba. Beni sinirlendirmeyin.
Ben de bir kere sıkabilir miyim?
Dur, Şenin Hoca'ya gittim, kırık silah verdim. Şenin Hoca benden bu silah istedi. Dedim gittim kırık silah verdim, alın hocam dedim.
Bir kere ben sıkabilir miyim?
Al.
Akım yap.
Bana sıkma. Telefonuma sıkma.
Hayır bize sıkma. O bazen duruyor içindeki böyle şey. Tamam.
Yapma.
Aziçiya bovatanım, kuzi kuzi diyatanım.